Merhaba, hoş geldiniz tekrardan. Dün bir pazara çıktık, cumartesi pazarına. Güzel bir alışveriş yaptık. Ee, orada enginar tam böyle güzel enginar sezonu, bakla sezonu. Enginarları bütün aldık, soydum. Bunları limonlu ve sirkeli suya bastık kararmaması için. Daha rahat soyabilmek adına alttaki yaprakları alalım. Şöyle soyalım. Şu beyazı görene kadar. Şöyle az bir soğan ve sarımsakla başlayalım zeytinyağına. Sapları atalım önceden de. Limonlu suyumuz var. Bunun içinde tıkırdasın bir on on beş dakika. Bunlar tamam. Şöyle bir kenara alalım, biraz dinlensin. Baklaları haşladık. Bunları enginarda kullanacağız. Kabuklarını soyup da yapmak daha iyi olacak. Karabiber, biraz tuz, az da zeytinyağı verelim. Taze sarımsaklar. Buna biraz da dereotu atalım. Enginarlarımızı tabaklayalım. Tadına bakalım. Vallahi mis gibi koktu. Vallahi harika. Afiyet olsun.